Maalesef yine oyunun önüne geçen hakem kararları, şaşkınlıkla izlediğim kararlar, her iki takım açısından da mutsuz eden bir hakem yönetimi, çok kötü bir performans. MHK'nin ve Türk hakemliğinin ne halde olduğunu hepimiz görüyoruz. Aralık ayında burada gene bir basın açıklaması yapmıştım. O gün de MHK ile ilgili, MHK Başkanı ile ilgili açıklamalarım olmuştu. Ve gereğinin yapılmasını, MHK ile ilgili kararın Futbol Federasyonu'nun alması gerektiğine inandığımı söylemiştim. Bugün de o günden bugüne geçen ve o günden bugüne Türk hakemliğinin yaşadıklarını hepimiz Türkiye'de kamuoyunda izliyoruz. Sadece yerelde değil, uluslararası alanda da maalesef Türk hakemlerine artık maç vermez hale geldiler. Zannediyorum yani eskisine göre çok çok daha azaldı. Yerelde de uluslararası alanda da Türk hakemliği gerçekten çok kötü bir süreç yaşıyor.